İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun cumartesi günü programı hareketli geçti. Önce Sakarya'da halka seslenen Ekrem İmamoğlu, ardından Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı ziyaret ederek Bolulara seslendi. Kocaeli'ye geçmeden önce ise Düzce'de yapımı yılan hikayesine dönen Melen Barajı'nı gezerek incelemelerde bulundu. Ekrem İmamoğlu'nu görmek isteyen CHP Düzce Teşkilatı'na ise güvenlik gerekçesiyle baraj inşaatına giriş izni verilmedi. İmamoğlu'nu görmek isteyen partililer uzun süre belediye başkanının çıkmasını kapıda beklemek zorunda kaldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yapımı 2012 yılında bitirilmesi planlanan ancak henüz bitirilemeyen Melen Barajı inşaatını gezmek ve incelemelerde bulunmak için Düzce'ye geldi. Burada inşaat alanında inceleme yapan Ekrem İmamoğlu'nu görmek için de onlarca partili baraj gövdesinin bulunduğu inşaat alanına akın etti. Ancak İmamoğlu güvenlik gerekçesiyle inşaat alanına partilileri ve basın mensuplarını sokmadı. Partililerin uzun bekleyişinin ardından incelemelerini tamamlayan Ekrem İmamoğlu dışarı çıktığında sona erdi. Ancak bu defa Ekrem İmamoğlu'nu Esma Hanım köyüne davet eden partililer, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın programının uzaması nedeniyle reddedildiler. Kocaeli'ye yetişmek zorunda olduğunu dile getiren Ekrem İmamoğlu, başka bir gün geleceğini söyleyerek daveti kabul edemeyeceğini söyledi. Ekrem İmamoğlu, Düzce için ayrı bir program yapacağı sözünü vererek Düzce'den ayrıldı. Esma Hanım köyünü Ekrem İmamoğlu'nun ziyaret edeceğini düşünen ve köylüye hazır olun diyen CHP Düzce Teşkilatı'nın bu programı kabul görmeyince köylüler ise yaptığı hazırlıkla kaldı. Kıbrıs gazisi Necmettin Piroğlu'nun Kaynaşlı Darıyeri Bakacak köyünde yapılan askeri tören Vali Doktor Zülkif Dağlı, Düzce Jandarma Alay Komutanı Jandarma Albay Mustafa Çetinkaya, Düzce İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan ile Düzce'deki kurumların müdürleriyle vatandaşlar katıldı. Kaynaşlı Darıyeri Bakacak Köyü Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Kıbrıs gazisi Necmettin Piroğlu köy mezarlığında toprağa verildi. Kıbrıs gazisi Piroğlu'nun toprağa verilmesinin ardından tabutuna sarılı Türk bayrağını Vali Doktor Zülkif Dağlı öperek çocuklarına emanet etti. Düzce'nin daha yaşanabilir bir şehir olması için birçok projeye imza atan, sosyal sorumluluk projeleriyle örnek firmalar arasında yer alan Delta Alfa Çorap Fabrikası yöneticisi ve çalışanları pazar sabahında da cuma yerinde yaptıkları hatıra ormanına 600 fidan diktiler. Sabah 8'de fabrika bahçesinde kahvaltı ile başlayan programda daha sonra fabrika yönetici ve çalışanları cuma yerinde hatıra ormanı olarak ayrılan yere geldiler. Burada Türk bayrakları ile Barış Pınarı Harekatı'ndaki askerlere selam gönderen fabrika çalışanları temiz dünya çağrısı yaparak hazırladıkları sloganları okudular. Programın sonunda ise dağıtılan fidanları alan fabrika çalışanları ve aileleriyle birlikte dünyada dikili fidanlarımız olsun diyerek fidanlarını diktiler.
Şurada boşluk var. Ya çok şöyle ama kibar. Abi, poşetten çıkarttınız mı? Poşetten halimiz yok herhalde. Tamam.
Var, su var. Oradan al bir tane dökelim.
Ha getir hadi. Ne haber?
Bak Asya.
Sana ya.
Delta Alfa Grup Çevre Mühendisi Merve Kulbakan, hatıra ormanı ve fidan dikimi ile ilgili bilgiler verdi. Daha yaşanabilir ve yeşil bir dünya için ellerini taşın altına soktuklarını belirtti.
Biz Delta Alfa firması olarak her yıl aslında çevre sorumluluk projeleri gerçekleştiriyoruz ve büyük katılımda gerçekleşiyor. Geçen yıl bir sahil temizliği etkinliğimiz olmuştu. Bu yılda orman etkinliğimiz, biliyorsunuz Temmuz ayında Cumayeri selle mücadele etmek durumunda kaldı. Selin de en büyük aslında önleyicilerinden bir tanesi ağaçlar. O yüzden biz de her çalışanımıza bir adet fidan olarak hepimizin dikili bir fidanı olması için böyle bir etkinlik düzenledik. Bunun devamını getireceğiz. İnşallah ormanlarımız daha da artacak.
Toplam kaç tane fidan dikilecek bu arada?
Yaklaşık 600 fidan dikilecek. Sonrasında peşi sıra 500 vesaire derken biz bütün karbon ayak izimizi azaltmaya yönelik bu tip projeler gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Delta Alfa Düzce Çorap Fabrikası işçi temsilcisi Sedat Mıhçı ise Delta Alfa Çorap Fabrikası sosyal sorumluluk projelerine bir yenisini daha ekledi. Çevreye verdiği önemi bir kez daha ortaya çıkarttı. Zaten zaman zaman böyle etkinlikler yapıyoruz. Çevreyi korumayı seviyoruz dedi.
Evet, bildiğiniz üzere evet.
Çevreyi. Çocukları organize ettiniz bu arada.
Çocuklarla anlaşmayı seviyoruz. <laughs> Şöyle söyleyeyim, Delta Alfa Çorap Fabrikası sosyal sorumluluk projelerine bir de yenisini daha ekledi. Çevreye verdiği önemi bir kez daha öne çıkarttım. Zaten zaman zaman böyle etkinlikler yapıyoruz. Çevreyi seviyoruz, çevreyi korumayı seviyoruz. Delta Alfa Çorap Fabrikası böyle organizasyonları yapmaya devam edecek.
Delta Alfa Çorap Fabrikası çalışanları ve aileleri Cumayeri ilçesinde Atatürk Caddesi üzerinde bulunan Cumayeri İlçe Mezarlığı'nın arkasındaki alana 600 fidan dikerek hatıra ormanı haline getirdi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Şubesi ile Asayiş Şubesi ekipleri, Düzce Üniversitesi bölgesinden özellikle kız öğrencilerin araçlarla sözlü olarak taciz edildiği yönündeki ihbarların artması üzerine uygulamalarına hız verdiler. Her akşam bölgede uygulama yapan ekipler bunun yanında gündüz saatlerinde de radarlı hız uygulamaları yapıyorlar. Uygulamalarda alkollü araç kullanan, ehliyetsiz, standart dışı donanım takan araç sürücülerine göz açtırılmıyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin 19 Eylül Cumartesi günü yaptıkları ve 1 saat süren radarlı denetimlerde 22 araca 5423 lira ceza işlemi uygulandı.
Falan geliyor. Drone'lu. Bir tane araba yapmışlar, onu gördün mü? VIP arabalar olur ya böyle minibüsler. İşte kamera falan var, drone ona bağlı. Yukarıdan takip edip kayınmotör'e özel. Şimdi benim iki
Diğer yandan aynı günün gecesinde yapılan trafik ve asayiş uygulamalarında 127 araç kontrol edildi. Kontrollerde 4 alkollü sürücü, 6 ehliyetsiz sürücü, 1 abartı egzoz olmak üzere standart dışı donanım kullanan toplamda 33 araca 28.845 lira ceza işlemi uygulanırken 6 kişiye ise uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçlarından adli işlem yapıldı. Düzce Üniversitesi çevresinde asayiş ve trafik yönünden uygulama yapan Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri koordinesinde Asayiş Şube Müdürlüğü resmi ekipleri ve motosikletli Yunus timleri uygulama yaptı. Yol uygulaması esnasında durumundan şüphelendikleri 81 GD 525 plakalı otomobili durduran ekipler içeride uyuşturucu dumanı olduğunu fark ettiler. Otomobili yol kenarına park ettirerek otomobil içinde arama yapan ekipler cigara tabir edilen uyuşturucu izmaritlerini gördüler. Bunun üzerine otomobil içinde ve otomobilde bulunan 5 şahsın üzerini arayan ekipler, içime hazır 2 tane fişek tabir edilen esrar sigarası ile bir miktar esrar maddesi yakaladılar. Yakalanan uyuşturucu madde ile birlikte 5 şahsı gözaltına alan ekipler, şahısları sağlık kontrolü için önce Atatürk Devlet Hastanesi'ne, ardından ifadelerini almak üzere polis merkezine götürdüler.
Orada mı? Sıkıştıralım onların yanına.
Gençlerden birinde
Açık denk geldi. Kimlik yok.
5 kimlik var, 6 tane oldu.
Köpeği de sayacağız mı?
Kanuni.
Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri, Düzce Üniversitesi çevresinde yaptıkları uygulama sırasında direksiyon başında alkol alarak ilerleyen sürücü, seyir halindeki trafik ekiplerinin dikkatiyle yakalandı. Sürücünün alkol muayenesinde 127 promil alkolü çıktı. Düzce Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri ile birlikte Düzce Üniversitesi çevresinde uygulama yaptı. Uygulama esnasında seyir halinde denetim yapan trafik ekipleri, 81 FD 491 plakalı otomobil içinde sürücünün direksiyon başında alkol alarak ilerlediğini fark ettiler. Bunun üzerine aracı durdurmak isteyen ekipler, uygulama noktasına kadar takip ettikleri otomobili durdurdular. Uygulama noktasındaki ekipler, araç içinde yaptıkları aramada direksiyon başında alkol alan sürücünün içtiği alkol kutusunu araçtan dışarı çıkarttılar. Sürücünün yapılan alkol muayenesinde 127 promil alkollü olduğu belirlendi. Sürücünün ehliyetine el koyan ekipler, aracı da kullanacak kimse bulunamadığı için Yediemin otoparkına çektiler. Kaza, akşam saatlerinde Düzce Akçakoca D655 karayoluna meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Akçakoca istikametinden Düzce istikametine gitmekte olan Ünsal G'nin kullandığı tır, Beyciler Işıklı Kavşağı'nda yeşil ışıkta geçmek için hızla ilerlerken yola çıkmaya çalışan Nazır M idaresindeki 34 NZR 90 plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil refüje fırladı.
Ya ikisi aynı şeritte geliyor.
Kazada arazi aracında bulunan Nazır M ve Melek M yaralandı. Yaralılar acil sağlık ekiplerinin kaza yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulans ile Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Gel Nuri, Nuri.
Komiserim hoş geldiniz.
Kış mevsiminde Düzcelilerin ve yolu Düzce'den geçen sürücülerin kabusu olan sisli sabahlar yeniden başladı. Hava sıcaklarının mevsim normallerinin altına düşmesi ve gece yaşanan soğuk hava ile birlikte sabahları öğleye kadar Düzcelileri esir alan sis ile birlikte Türkiye'nin en yoğun trafiğinin olduğu D100 Karayolu Düzce kesiminde sürücüleri zorlu saatler beklemeye başladı. Görüş mesafesinin oldukça düştüğü karayolunda sürücüler zaman zaman ilerlemekte zorluk çekerken olimpiyat kavşağı gibi yapım çalışmaları olan kavşaklarda ise sürücülerin dikkati sis nedeniyle daha da artıyor. Van'ın Çatak ilçesinde devam eden Rafting Türkiye Şampiyonası ikinci etap yarışmalarının 3. gününde 19 yaş altı kadın ve erkekler, 23 yaş altı kadın ve erkekler, açık yaş kadın ve erkekler ile açık yaş karma branşlarında 62 ekip Çatak Çayı'nda hazırlanan parkurda finale çıkmak için yarıştı. Sporcular yağmura rağmen 400 metrelik zorlu parkurda iniş, kafa kafaya, slalom ve RX kategorilerinde kürek çekti. Yarışlarda açık yaş erkeklerde Rize, 19 yaş altı erkeklerde Düzce, açık yaş kadınlarda İstanbul, 19 yaş altı kadınlarda Tunceli, karmada ise Muğla takımları birinci oldu. Çekişmeli geçen 3. gün yarışlarını Çatak Kaymakamı Ekrem Çeçen, Türkiye Rafting Federasyonu Başkanı Fikret Yardımcı, Çatak Belediye Başkan Vekili Yasemin Cebe, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Erkan Manto, Milli Eğitim Müdürü Mehmet Salih Taş ile vatandaşlar izledi. Şampiyona final müsabakalarıyla sona erecek. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Düzcespor, ligin 9. haftasında evinde Yeni Orduspor'u konuk etti. Geçen hafta Erzincan deplasmanında Anagold 24 Erzincanspor ile karşılaşan ve sahadan 1-0 yenik ayrılan Düzcespor, taraftarı önünde galip gelerek 3 puan almak için çıktığı sahada 1 puana razı oldu. 18 Temmuz stadında oynanan karşılaşma saat 14.30'da başladı. Karşılaşmayı İstanbul Bölgesi hakemlerinden Batuhan Bayar yönetti. Yardımcılıklarını ise Selim Şenöz, Şafak Nalbantoğlu, Atakan Kozik yaptı. Sahada istediği performansı ortaya koyamayan Düzcespor, maçın ilk yarısında vasat bir oyun sergiledi. Gol pozisyonuna da giremeyen Düzcespor, maçın ikinci yarısında daha atak oyun oynamasına karşın Yeni Orduspor kalesinde gol bulamayınca bir puana razı oldu. Bu skorla 12 puana yükselen Düzcespor, puan tablosunda 9. sırada yer aldı.
Numaralı formasıyla Burak Özsoy.
Bitti. İlk devre 0-0 sona erdi.
Devleşir o şimdi, devleşir. Maalesef maç 0-0 sona erdi.
Gelecek hafta Aksaray deplasmanına gidecek olan Düzcespor, 26 Ekim Cumartesi günü Dağılgan Stadı'nda karşı karşıya gelecek. Maç 13.30'da başlayacak.